Merhaba arkadaşlar, 28 Nisan 2025 Pazartesi günlerden. İsmim Ali Ergene, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Yürüyüşe devam ediyoruz. Didim'deyiz arkadaşlar, güzel bir gün var. Didim'e tatile bekliyoruz elbette. Yaşamaya da bekliyoruz eğer ki istihdam edebilirseniz kendinizi ya da başkalarını istihdam etmeye gelebilirsiniz. Çünkü burada istihdamlık bir olay yok arkadaşlar. Burası tatil beldesi sadece. Burada turizm sezonunda insanlar iş bulabiliyor. Bunun dışında pek iş bulabilen sektör çok az arkadaşlar. İnşaat sektörü var. O da 12 ay boyunca çalışamıyor burada. Neyse. Biz yürüyüşe devam edelim. Didim Altınkum yakınlarındayız böyle. Bundan önceki videolarımı izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Yürüyüş yapıyoruz. Parça parça ben sizlere video çekiyorum. Parça parça konular hakkında. Arkamda gördüğünüz tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Kendim fazla göstermeden şimdi karar vermek zorundayım. Şöyle bu tarafta bir yol var. Oradan mı gideyim yoksa buradan gidip oradan yola mı çıkabilirim? Burada boş bir şey yok. Muhtemelen burada arkadaşlar, neden burada bir şey yetişmemiş? O da ilginç. Askeriyenin binası gibi bir şeyler mi varmış onu da bilmiyorum. Öyle bir şey de olabilir. Boş alan arkadaşlar. İlginç geldi bana. Tabii askeriye idi ise burası. Ben öyle tahmin ediyorum. Neyse, devam edelim. Bahsettiğim alan böyle. Burada çok fazla bir şey niye yetişmemiş? Belki mineral falan var. Onu da bilemeyeceğim ama ilginç geldi bana. <laughs> İçtima alanı gibi bir şey de olabilir burası arkadaşlar. Askeri. Bakın buraları keşfetmeye geldim demiştim ya. Hani kaydedeyim. Keldiken, kedirken, tilki ben, kuş konmaz. Bakın burada kuş konmazın yuvası arkadaşlar. Yeşil olan bu yuva deriz biz buna. Bunun dibinden yeni çıkan filizler yenir tazeyken. Bunlar koparılması bu hale gelirler. Çalılaşırlar. Buralarda da muhtemelen bu potansiyel var. Hemen şurada da gördüm bakın. Çalıların içindeler. Bunlar toplamak zor değilmiş. Öyle gördüm gibi geldi. Değilmiş arkadaşlar. Ama bir tane olunca umudu arttırıyor. Umutlandırıyor insanı. Muhtemelen Ya beni sinekler sardı. Niye terledik? İnsanı da bulunca sinekler peşimi de bırakmıyorlar. Çok da arsızlar arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle ben etrafa bakarak gidiyorum. Burada bir makilik alan var. Sonra zeytinlik başlıyor arkadaşlar. Bilmiyorum orası özel arazi mi değil mi? Onu da bilemeyeceğim. Şöyle gidelim, yürüyelim. Burada varmış bir tane bakın. Geçecek yer muhtemelen burası. Arkadaşlar. Dediğim gibi bir yermiş herhalde. Askeriye ait bir yermiş gibime geliyor. Yol gidiyor arazinin içinde. Bakalım biz tahminen ana yola paralel Yeşilkent'e doğru yönümüz, öyle gidiyorum ben. Arkadaşlar burada şöyle dediğim gibi bakıyorum da bir şeye umudumu yitirdim gibi. Yakında uzakta o dediğim gibi şey yok. Ballı boynuz ağacı bu muhtemelen. Tek başına burada. Arkadaşlar gelip buraya dökmüş gitmiş bu adam ya. Kenara bile dökmemiş. <laughs> Korkudan mı? Molozistan. Bu molozları belediye toplamalı arkadaşlar. Hatta parayla toplamalı. Parayla dediğim bedava toplamalı ki. Gidip almalı ki bunları yollarda, yolların altyapılarını kullanmalı. Çünkü yolların altyapılarında bunlar yararlı olur öğütüldükten sonra arkadaşlar. Öğütüldükten sonra kullanabilir bunları. Eğer zehirli değilse tabii. Çevreye daha çok zarar vermezse. <laughs> İş yapalım derken çiş yapmayalım. Bu makinenin içine girmek bile çok zor arkadaşlar ya. Gerçekten ben buralara gelip de bir şeyler toplarız. Yenecek bir şeyler diye. İş kısımları kendini kapamış dış dünyaya. Patika bile yok desek yeri yani ya. O kadar sık görüyorsunuz mu bilmiyorum içerisi nasıl da. Yani buraya insan gidip saklanabilir yani. <laughs> Kimse bulamaz orada bir kişiyi gitse şurada 2 metre içeri girse.
O kadar sık yani. Belki de vardır yatan kalkan. Burada bile varmış bir yol. Kapanmış yol gibi bir yer yani. Yol değil de. Nereye doğru gideyim? Molozistan. Ha, şurada bayrağı görünce anladım. Çobanların evinin olduğu yer arkadaşlar. Biz oraya doğru gitmeyelim. Köpekleri vardır vesairesi vardır. Çok fazla yakınlarında dolaşmayalım o çobanların. Biz Molozistan'ın içinden içini yararak gidelim. Öyle de yapmak zorunda kalacağımızı düşünmeye başladım. Yapmaya da başladım zaten. Terledim arkadaşlar. Güneş çok kötü yakıyor. İyi ki şapkayı almışım. Keşke uzun kollu bir şeyler giyseymişim. Kollarımı daha yakmaya başladı. Molozları dökmüş. Ha bakın burada. Şöyle şöyle küçük tepecikler var ya. Çıkayım bir bakayım diyecektim. Ne görünüyor oralarda. Burası bu taraf geldiğim yön herhalde. Ben şu tarafı görmek isterdim. Oh. Bakın buraları molozlarla, harfiyatlarla doldurmuşlar. Bazıları popolarını kaldırsalar iyi olacak. Bunları görebilmek için. O bazıları kim bilmiyorum. Ah, arkadaşlar hızlı hızlı yürümek istiyorum. Terledim. Susadım. Susamadım da. Ağzım kurudu arkadaşlar. Konuşarak, yaparak. Bir de sinekler rahatsız etmeye başladı. Sesi duyuluyor mu bilmiyorum da. Sineklerin. Kara sinek herhalde. Çok da acayip sesleri var. Kanat sesleri. Evet evet. Ben çok fazla mı uzaklaştım acaba yoldan ya? Öyle olduğunu da düşünmüyorum ama gidelim. Bu video birazcık lay lay lom gibi bir şey oldu. Molozistan videosu oldu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ben şunu diyeceğim. Burada Molozistan olmasın sadece. Arkadaşlar bilmiyorum derin devlet midir? Bazı şeylerin soruyorum ben. Cevapları bende yok. Bazı şeyler Gerçekten derin devlet mi yapıyor? Komplo teorisyenlerine ben komplo teorisyeni demiyorum arkadaşlar. Olasılıklardan bir tanesi. O adamlar bir şekilde bir fikir üretiyorlar. Komplo senaryo tamam ama olma olasılığı hiç yok değil. Onlar da zaten o olacak demiyorlar. Evren bile yaratılırken öyle deniliyor ya. Bu hiç olmayacak olasılık oluşmuş. Hatırladığım kadarıyla bu işi tam olarak rakamları bilmiyorum ama madde antimadde birbirlerini yemişler. Bir yerde bir arıza olmuş. Tek bir arızadan evren madde oluşmuş diyorlar. Evren oluşmuş diyorlar arkadaşlar. Hafif tepedeyim bakın. Oh, ne güzel esmeye başladı burası. Sinekler de kayboldu ha. Rüzgarda. Oh. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu hoşuma gitti. Şimdi aşağı inersem sinekler beni bulur mu? Bulabilirler. Biz molozist, ha buradaymış onlar ya. Sadece sırtıma saklanmışlar. Ben Molozistan'dan gitmeyeyim de söyleyemedim arkadaşlar şu sineklerle uğraşmaktan. Ben sinekler yok diyorum da oh. Hepsi de aşağıya inmişler, yukarısı rüzgarlı diye pantolonumun olduğu yerlerdeler. Aşağı orası esmiyor herhalde. Hepsi oraya aşağı inmiş. Burada zaten şey var arkadaşlar. İnek dışkısı var ya, ineklerde çoktur bu. Neyse biz hızlı hızlı gidelim. Aynı anda da ben size söyleyeyim. Konuşayım yani, konuşmaya çalışayım. Şu sinekler hiç rahat vermez oldular. Bu bazı şeylerde derin devlet mi var? Erdoğan mı var? Başka bir şey mi var? Başka ilişkiler mi var? Bilmiyorum. Bizler tesadüf müdür? Bu bilinçli midir? Bunlar hakkında hiçbir datam verim olmadığı için böyle konuşuyorum. Arkadaşlar bakın, korona oldu. Ülkemiz bu tesadüf müydü? En hazır ülkelerden bir tanesiydi dünyada. Hatta ihraç bile yaptık yani bazı şeyleri. Biliyorsunuz hastanelerimiz vesairelerimizle çok hazırdık. Yatak, öyle gördüğünüz İtalya'da orada burada insanlar koridorlarda yatıyorlardı, tedavi olamıyorlardı. Onlar da bir algı mıydı? O ayrı konu gene de. Bizde öyle bir sorun olmadı. Biz hazırlıklıydık. Bunu biliyor muydu devletimiz ki hazırlandı? Aynı şekilde bakın, Bazı şeyler gerçekten hazırlıklıydı gibime geliyor arkadaşlar. Bazı döngüler var. Gene savunma sanayi arkadaşlar. Tamam 70'li yıllarda başlanmış, uyanmışız ama ilerlememiz, hızlanması 2000'li yıllardan sonra olmuş. Altyapı yapılmış ama böyle şey hızında gitmişiz. Mehter marşı hızında gitmişiz. Karınca hızında, kaplumbağa hızında. Ne derseniz deyin öyle gitmişiz, ilerlemişiz. Ama 2000'li yıllardan sonra iyice ağırlık vermişiz. Bunu bilerek mi? Bilmeyerek mi? Planlayarak mı? Derin devlet mi? Değil mi diye ben soruyorum arkadaşlar. Cevabı bende yok elbette. Gönlüm hoş olsun. <laughs> İstersem derin devletimiz, bizim devletimiz büyüktür, planlamıştır deriz. Ama şimdi bu konularda bu şekilde düşünülmez herhalde. Öyle diyorum. Savunma sanayimiz çok iyi bakın. Birçok ülkeden daha iyi. Elbette alınacak yol çok ama biz zamanında başlayarak bunu uyanmış mıyız? Birileri planlamış mı? Planlanır gerçekten. Bunu biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu konuları bilenler, hakim olanlar bilirler. İsmet İnönü'nün sözünden bile bunu bilindiğini, bilmemiz gerektiğini anlarsınız. Hani ne demiş? Hatırlamıyorum tam olarak da. Düzen yıkılır, yeni bir düzen yıkılır, Türkiye'de yerini alır orada demiş ya. Demek ki bunlar bir döngü oluyormuş. Bizlere bahsedilmiyor onlar. Gene bu o döngüye geldik herhalde. 60-70 yılda bir mi bu resetleniyor bu olay? Onu biliyorsanız hazırlıklı olursunuz. Hafızanızı yitirmediyseniz devlet olarak bunu hazırlıklı olarak karşılarsınız. Almanya hiç karşılamamış arkadaşlar. O konuyu da biraz sonra geçeceğim. Burada videomu bitirmek istiyorum. Ne güzel bulutların arkasına gizlendi güneş. Serinledim arkadaşlar. Bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Yürüyüşüm devam ediyor. Kısa az bir mesafe kaldı eve. Eve kadar yürürüz. Burada bir çift var arkadaşlar. Bir şeyler topluyorlar. Ne yaptıklarını da bilmiyorum. Onlar bana bakıyor. Ben onlara bakıyorum. Hani derler ya. Neyse demeyeyim. Burada videomu bitiriyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Destek olun diyorum kanalıma. Bana İstekleriniz, yorumlarınız benim için değerli diyorum. Destekleriniz daha da değerli. Okuyorum yorumları. Çok fazla yorum da yazmadığınızı da biliyorum. Çok fazla izleyici sayımda olmadığını da biliyorum. Ama olanlarla yetiniyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Hoşça kalın Didim'den. Herkese selamlar. Didim'i bekliyoruz. Sezon açıldı arkadaşlar.